Mahir Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Ee, röportaj etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Size kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi Ankara doğumluyum. Ee, küçük yaşlardan itibaren sporun içerisinde bir insandım. Ee, meslek seçimimde de e, gençliğimde ve çocukluğumda yaptığım spor e, etkili oldu işin açıkçası. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, İnönü Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliğini kazandım. iki bin iki yılında mezun oldum. iki bin üç yılında da öğretmen olarak İstanbul'a atanıp mesleğime başladım. Evliyim, iki çocuk babasıyım. yirmi üçüncü yılımı çalışıyorum meslekte.
Hocam peki neden beden eğitimi öğretmenliği?
Ee, aslında bu e, üniversiteye girdikten sonraki süreç içerisinde daha anlamlı e, bir e, hale geldi. E, çünkü birinci sınıftan itibaren başka kişilerin de eğitim fakültesini kazanması için e, sınavlara hazırlamaya başladım. Beden eğitimi öğretmenliğinin anlamlı hale gelmesi benim açımdan e, üniversitede başladı. Başka insanları da e, bizim camiamıza kazandırarak başladı. Meslek hayatımın içerisinde de hep e, öğrencilerimi antrenörlük, beden eğitimi öğretmenliği, rekreasyon gibi e, birçok e, farklı branşa yönlendirdim. İstihdam sahibi oldular çoğu da. Benim özelimde ise e, bir sporcu olarak e, uzun vadede Türkiye'de e, bir meslek sahibi olabilmek açısından değerlendirebileceğim en kısa yol olarak düşünmüştüm beden eğitimi öğretmenliğini. Başka hayallerim vardı ama e, beden eğitimi öğretmeni olduğum için de çok mutluyum işin açıkçası.
Ülkemizde beden eğitimi derslerini yeterince verimli buluyor musunuz?
Katiyen bulmuyorum. E, yani uzun yıllardır yaşanan bir kronik problem bu. E, birçok açıdan değerlendirildiğinde ilk öğretimlerde beden eğitimi ve spor derslerinin kaldırılmasıyla zaten başlayan bir e, olumsuz bir durum söz konusu. Çocukların belli branşlara yönlendirilmesi için gerekli olan yaş kategorileri genellikle beş ila yedi yaş civarıdır. beş ila yedi yaş civarında ilk öğretimlerde çocuklarımız Türkiye'de ne yazık ki spor branşı bilen bir öğretmenle, bir antrenörle ya da bir yönlendiriciyle karşılaşamıyorlar. Bu da e, baştan zaten balığın koktuğunu e, gösteren bir durum. E, bunun dışındaki e, hem profesyonel hem amatör sporlarımızın e, yönetilmesiyle ilgili süreçlerde de çok ciddi ekonomik problemler, aksaklıklar, gençlerin yönlendirilmesi ve bir meslek sahibi olarak spor içerisinde bulunmasıyla ilgili problemler olduğunu zaten hepimiz öngörüyoruz. Devlet politikalarıyla düzeltilebilecek, ilerletilebilecek e, süreçler esasında devletin spora ve gençlere yatırım yapması gerekli. E, her okulun bir kapalı spor salonu olsa e, ülkemizde e, suç oranı düşer, e, sigara, alkol ve yasa dışı madde bağımlılıkları düşer. E, bunlar da e, bir devlet politikası olarak bundan sonraki nesillerimiz adına yapılabilir diye öngörüyorum.
Peki hocam, verimliliği arttırmak için neler yapılabilir? Sizin önerileriniz var mıdır?
Verimliliği arttırmak için az önce söylediğim gibi öncelikli olarak beden eğitimi öğretmeni istihdamını yükseltmek gerekiyor. İlk öğretimlerde beden eğitimi dersi koymak gerekiyor. İlk öğretimlerde konulan beden eğitimi dersinde öğretmenin öğrencileri belirli branşlara yön, yönlendirmesi gerekiyor. Ee, belediyelerin ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın e, birçok e, farklı spor branşında alanlar, salonlar yaratması gerekiyor. Öğrencilerimizin de tıpkı Avrupa Birliği'nde olduğu gibi belirli zaman aralıklarında beş yaşından itibaren sporun içerisinde olması gerekiyor. Çünkü spor bence hayatın ayrılmaz bir parçasıdır. Kişinin verimli, başarılı ve programlı bir, disiplinli bir hayatında olması için hayatının bir köşesinde de en az bir hobi gibi bir sporun ya da bir müzik aletinin de olmasının gerekli olduğunu düşünüyorum.
Hocam, daha önce yapmadığınız veya yapmak istediğiniz bir spor dalı var mıdır?
Ee, esasında var. Ee, birçok farklı branşta eğitim gördüm. Bazılarında tabii geçmişlerim silinmiş durumda. Yani tekrarlamayınca olan şeyler. Ee, ben e, hava sporlarına e, çok e, aşık birisiyim. Bir pa- paramotor e, ya da bir yelken kanatla e, uçmak için sertifikam olsun isterdim işin açıkçası. Bir sonraki aşamada da e, paraşüt eğitimi alıp sonrasında da e, uçan adamlar gibi kıyafetle uçurumlardan atlamak hayalim içerisinde yer alıyor.
Peki spor hayatınız hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Spor hayatıma e, lise birinci sınıfta e, tarih öğretmenimizin e, bir basketbol takımı kurarak e, seçmeler için öğrenci ararken yönlendirmesiyle e, düzenli olarak başladım. Daha önce antrenmanlı bir e, hayatım olmadı, spor hayatım. Hocamla birlikte başladı. Sonra yaşadığım ilçede bir basketbol kulübü kuruldu. Altyapısını biz çocuklardan ve gençlerden oluşturdular. E, doksan yedi, özür dilerim, doksan iki yılıyla iki bin iki yılı arasında on yıl e, amatör olarak ve üniversite takımı da dahil olmak üzere e, basketbol oynadım lisanslı olarak. iki bin iki yılından sonra öğretmenliğe başladıktan sonra e, disiplinli bir şekilde liglerde e, müsabakaya ne yazık ki katılamadım. Ana branşım benim basketbol. E, ikinci ana branşımsa voleybol. E, takım sporları içerisinde futboldan da ve salon futbolundan da anlıyorum. E, raketli sporlarda kort tenisi e, biliyorum. E, masa tenisi biliyorum. Badminton biliyorum. E, bunun dışında bireysellerde yüzme, güreş gibi şeyler, branşlar bize öğretilmedi. Birkaç eksiğim olduğunu düşünüyorum. Takım sporlarında handbol konusunda bana bir bilgi öğretilmedi mesela üniversite okurken. Keşke olsaydı diye düşünüyorum. Handbolda bir takım kurmak isterdim işin açıkçası.
Peki spor hayatınızda yaşadığınız komik veya ilginç bir anınız var mıdır?
Ee, evet var. Ee, deplasmanlı lige çıkmak için İskenderun'da e, kamptaydık. Hatay'da müsabakalara gidiyorduk. E, finale kadar da geldik. E, Antalya'dan bir kulüple final maçı oynuyorduk. Oyun kurucunun, bizim oyun kurucumuzun attığı son saniye basketiyle öndeyiz diye sevinip deplasman lige çıkacağımızı öngörürken hakemlerin müsabakaya iki saniye eklemesi, rakibin mola alması, topun yarı sahadan başlaması, oyuna girer girmez karşı rakibin birdenbire topu havaya fırlatması, üçlüyü yememiz ve kazanmışken birdenbire kaybederek geri memleketimize geri dönmemiz ilginç bir durum olarak e, anlatılabilir. Bunun yanı sıra İstanbul'da çalışırken e, son otuz iki takımı arasında kalmış bir salon futbolu takımım vardı. E, on altı için e, müsabakaya gittik. Eleme müsabakasıydı. Tek maç. E, müsabakanın girişinde e, ilk beş dakika içerisinde e, üç tane gol yedik. E, ben de iki öğretmen gitmiştik. Ben de müsabakayı terk ettim ve e, karşıda bir kafe vardı. Oraya kahve içmeye gittim. Takımı ve e, beden eğitimi öğretmenimizi o trajik tabloyla baş başa bırakıp kaçtım. Yaklaşık e, kırk dakika sonra geri döndüğümde e, müsabaka bitmiş ve bizimkiler çılgın gibi seviniyordu. E, son dakikada üç üçe getirip penaltılarda kazanmış ve tura atlamışlardı. E, bunu size hediye ediyoruz dediler bana. Yanımızda olmasanız bile dediler. Bu da benim için enteresan anlardan bir tanesidir.
Hocam sporun önemine çokça değindiniz. Peki şöyle, Erken yaştaki çocukları spora teşvik etmek için ne tavsiye edersiniz?
Ülkemizde bu konuda büyük bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Hem eğitim, okul öncesi eğitimde bununla ilgili bir eksiklik söz konusu, hem ilk öğretimde, daha önce de belirttiğim gibi. İşin okul öncesi tarafına biraz değinebilirsek, çocuklarımızın çok büyük bir bölümünün spora para ayıran ailelerin çocukları olarak spora yönlendirildiğini görüyorum. Aslında spor yapmak her çocuğumuzun eğitim hakkı gibi, barınma hakkı gibi, yaşama hakkı gibi sabit bir hakkı olmalı. Bunun için de devlet politikalarının değiştirilmesi gerekiyor. Yaşadığımız ilçeden de örnek verebiliriz. Sizler de sporcusunuz. Sizler de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçekliğin farkındasınız. Spor alanlarımız çok yetersiz. Yani park yapmak, çocukların salıncakta sallanması ya da bisiklet sürmesiyle sportif beceriler kazanması arasında büyük farklılıklar var. Mesela çok basit bir şekilde bir atletizm sahamız yok ilçemizde. Bir e, cross alanımız yok. E, bu da büyük bir problem. E, cross, e, daha engebeli koşullar için toprak alanlar. E, bununla ilgili yarışmalar da zaten burada yapılmıyor. Ama ben Çorlu ilçesinin cross anlamında çok aktif, iyi kullanabilecek bir yer olduğunu öngörüyorum.
Yurt dışında bunları izliyoruz, crossları.
Sürekli yani bizde birçok branş tabii ekonomik olarak e, ulaşılamaz olduğu için e, tercih de edilmiyor. Yani bir bisikletçilik bile, bisiklet yarışmaları bile bizim için lüks ve masraflı bir şey. E, bazı şeylere ulaşmak için e, ekonomi ve para e, çok gerekli. E, hiçbir çocuk da e, kendi kendine ben bu branşı öğrenmek için e, olanağa sahibim diyemiyor ne yazık ki. Ben yirmi iki yıllık meslek hayatımda birçok e, yetenekli sporcuyla karşılaştım. Ama hiçbirinin e, ön projeksiyonu ne yazık ki istediği ve hayal ettiği gibi olmadı. E, herkes bir yerlere dağıldı. Türkiye'nin spor anlamında ve sporcu anlamında çok büyük bir kapasitesinin olduğunu düşünüyorum. Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip. E, ama iyi bir istihdamla başka sektörlerde olduğu gibi spor sektöründe de insanlarımızın yetiştirilemediğini e, ve bütün artı değerimizin ne yazık ki kaybedildiğini düşünüyorum.
Hocam, öğretmenlik yapmasaydınız hangi mesleği seçmek isterdiniz?
Söyleyeceklerim bu kadar. Esasında ben e, hep sanat tarihi ve arkeoloji okudum. Hayatım boyunca da hala okumalarıma devam ediyorum. Sanat tarihi konusunda uzmanım diyebilirim. E, Mimar Sinan Üniversitesi'nde sanat tarihi okumak istedim hayatım boyunca. Hala da öyle devam ediyor. Belki yaş kategorisi olarak yeterli değil ama e, geldiğim şey süreç. E, kendimi geliştirmek adına ve hobi adına tarih, sanat tarihiyle ilgili, arkeolojiyle ilgili E, kendimi eğitmek adına çalışmalara devam ediyorum.
Teşekkür ederiz. En büyük hayaliniz nedir? Gerçekleştirdiğiniz veya gerçekleştiremediğiniz.
En büyük hayalim. Yani e, Mehmet Ali Birand'ın bir sözü vardı, hayalleriniz sınırlarınızdır diye. E, kişinin hayalleri sınırlarıdır. E, bir hayali gerçekleştirmek demek e, hayalin sonlanması anlamına gelmiyor benim için. E, kişi her yaş kategorisinde kendisine yeni bir hayal kapısı açarak kendisini geliştirmek adına bir adım atabilir. Bunun yaşı da yok diye öngörüyorum. E, benim e, en büyük hayallerimden bir tanesi e, Mısır'a gidip e, piramitleri gezmek.
Teşekkür ederiz. Gitmek veya yaşamak istediğiniz bir ülke var mı?
E, evet, gitmek, yaşamak istediğim bir ülke var. E, Fransız Alplerinde yaşamayı çok istiyorum.
Zorunlu eğitim hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Zorunlu eğitimin e, teoride e, anlamlı, pratikte e, anlamsız olduğunu düşünüyorum ben. O da anayasal haklardan gelen bir e, mecburen e, uygulanan bir yöntem. Herkesin az önce de bahsettiğim gibi e, eğitim hakkı vardır ibaresi zorunlu eğitimi e, öncelikleyen bir e, anayasa maddesi. Ee, öğrencilerimizin, çocuklarımızın birçok şeye ulaşamadığı gibi eğitime ulaşma konusunda da bazı aksaklıkların olduğunu gözlemliyoruz. Devamsızlık bunlardan en büyük problem olarak görülüyor tüm Türkiye'de. Yetersiz beslenme de bir diğer ayağı, parçalanmış ailelerde bir diğer ayağı. Ee, birçok farklı şey söylenebilir. Sebepler üzerinden değerlendirildiğinde, sonuçlar üzerinden baktığımızda da e, erken yaşlarda belli meslek gruplarına e, dağılmanın ve çıraklık yapmanın anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ama iş sağlığı ve güvenliği kapsamında e, bunların çocuklara öğretilmesi ve uygulatılması gerektiğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çocuk işçiler ve çocuk ölümleri ile ilgili ülkemizin e, çok iyi bir karne notu ne yazık ki yok. Evet, ara eleman olmalı, evet çıraklık olmalı, evet mesleki anlamda ve teknik anlamda ara eleman yetiştirmeliyiz. Ama bunun kıstaslarının zorunlu eğitimin içerisinde olmasını anlamlı bulmuyorum. Çocukların aynı Avrupa'da ve Amerika'daki gibi e, ilgi alanlarına yönlendirilmesi ve o ilgi alanlarında mesleki deneyim kazanmalarının e, daha önemli ve ülkeyi ileriye götürecek bir adım olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Hocam, gelecek nesilden beklentileriniz nelerdir ülkemiz adına?
Gelecek nesilden beklentiler, e, nesil sürekli değişen bir kavram. E, buna aşinayız. E, bundan yaklaşık e, otuz yıl önce de biz gelecek nesildik. Şimdi otuz yıl sonra yeni bir gelecek nesil var. otuz yıl sonra da başka bir gelecek nesil olacak.
Sırası gelen sırasını savana kadar o süreci yaşıyor. Benim gelecekle ilgili öngörüm Türkiye'nin çok büyük pratiği ve dinamiği olduğu konusunda, lojistik anlamda ve tarih öncesinden bakarsak her zaman dünyanın beşiği olmuş bir toprağın üzerinde bir ülkeyiz, bir devletiz. Ben bu potansiyelimizin ve performansımızın gün geçerek daha da artacağını, gelecek kuşakların ülkeyi belki geldiği şu andaki seviyenin çok çok üzerine çıkacağını öngörüyorum. Bir taraftan da değerlendirildiğinde küreselleşme bütün ülkeleri olumsuz etkileyen bir sürece sahne oldu. Benim küreselleşmenin başlangıcındaki okumalarımla şimdi geldiğimiz noktadaki gözlemlerim arasında büyük farklılıklar söz konusu. Küreselleşmenin çok verimli olacağını o zaman e, sosyologlar söylüyordu. Geldiğimiz noktada ise e, insanların, ülkelerin emek ve iş gücü kaybının e, başat aktörlerinden biri olduğunu e, görebiliyoruz. İnsan gücümüzün çok büyük bölümünü kaybediyoruz. Az önce de konuştuğumuzda söylediğim gibi e, Avrupa'nın en genç nüfusuna sahibiz. Birçok ülkenin total nüfusu kadar bizim genç nüfusumuz var. E, Bu genç e, dinamiğimizi ve enerjimizi doğru kullanırsak e, kıtalar arasındaki geçiş noktasındaki güzide ülkemiz, dört tarafı denizlerle çevrili, her şeyle kaplı ülkemiz, her mevsimin, her sebzenin, her meyvenin yetiştiği ülkemiz Avrupa'ya da önder olabilir, Asya kıtasına da ön ayak olabilir diye öngörüyorum. Ben gelecek konusunda umutluyum. Çünkü Türkiye hiçbir zaman kötü durumlara düşse bile hiçbir zaman yenilmiş ve sonlanmış bir maceranın ülkesi değildir. Biz de böyle insanlar değiliz. Yeri geldiğinde ayağa kalkıp yeniden var olmayı, mücadele etmeyi kanımızda taşıyan insanlarız. Ben gelecek adına e, olumlu e, şeyler düşünüyorum, hayalliyorum. Tabii devlet politikasıyla da alakalı bu. Yeterli devlet politikalarıyla ülkemiz her zaman gelişmeye e, namzettir diye öngörüyorum.
E, hocam az önce sanat ta- tarihiyle içli dışlıyım dediniz. E, okumalar yapıyorum dediniz.
Hı hı.
E, geçtikçe bu artıyor dediniz. E, buradan kitap okuduğunuzu anlayabiliyoruz.
Evet.
E, özellikle beğendiğiniz, sevdiğiniz kitap ve yazar var mı?
Var tabii ki. Yani e, yaklaşık e, orta üçten beri e, kitap okuyan birisiyim. E, yani hem Türk yazarlar hem yabancı yazarlar konusunda tercihlerim her zaman oldu söz konusu. Kitap okumanın bir dinamik olduğunu düşünüyorum.
İnsanı eğitmenin, insanı farklı açılara yönlendirmenin dışında bir e, aynı spor gibi bir disiplin olduğunu ben hep düşünürüm. Farklı görüşler, farklı düşünceler bize uymasa bile kitaplardan bize geçtiği zaman dünyaya bakış açımızın sürekli değişkenlik gösterdiğini ve ilerlemeci bir e, karaktere bizi büründürdüğünü düşünürüm. Bu konuda e, ülkemizde e, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı çok severim. E, bir romancı olarak da severim. E, İkinci Yeni'nin büyük şairlerinden Edip Cansever'i çok severim. Siz bu e, prodüksiyonu hazırlarken ben bu masada onun şiirlerini okuyordum. Yaklaşık yarım saat önce. E, yurt dışından e, Harari'yi çok severim. E, Homo sapiens'le başlayan geleceği e, tasarlayan üç kitabın sahibidir kendisi. E, bilim kurguyu yabancılardan okumayı işin açıkçası çok seviyorum. Tarih konusunda ise Orta Çağ tarihiyle ilgili Umberto Eco'nun Prag Mezarlığı'nı, Gül'ün Adını çok okudum. Okumaya da devam ediyorum ara ara. Ee, saymakla bitmez esasında insanların e, eğer kitaplarla haşır neşirse sevdiği insanlar. Bunları şimdilik örnek olarak verebilirim.
Hocam. E, peki en sevdiğiniz film nedir veya dizi olur?
En, en sevdiğim film İngiliz Hasta. İngiliz Hasta'yı çok kereler izledim. Benim için çok değerli bir yapımdır. Ee, bilmiyorum ne bulduğumu ama insanlar filmlerde ne bulduğunu genellikle bilmezler. Onlara hissettirdiği şeyleri severler ve tekrar ederler. Ee, çok fazla televizyon izleyen birisi değilim ben işin açıkçası. Daha çok belgesel izleyen birisiyim. Ya da müzik dinleyen birisiyim televizyon üzerinden. Dizi anlamında e, Yüzüklerin Efendisi şey, özür dilerim. Neydi bizim Game of Thrones e, şeyini, sezonlarını çok izledim, çok da sevdim. Onun dışında fazla Türk yapımlarıyla pek alakam işin açıkçası yok.
Peki hocam, e, buradan ya filmlerle çok alakanız olmadığını çıkarabiliyoruz. E, yine de soralım, en sevdiğiniz yönetmen kimdir Türk olarak?
Türkiye'de mi?
Evet.
Türkiye'de e, Nuri Bilge Ceylan'ı çok beğenirim. Ömer Kavur'u çok beğenirim. Ömer Kavur'un sinemasını da çok anlamlı buluyorum. E, tabii eski yönetmenlerden Ömer Kavur yaşamıyor artık. Bu ikisini örnek olarak verebilirim.
Hocam şimdi çatpat sorulara geçiyoruz.
Hı.
Biraz daha ciddiyetten uzak bir şekilde sorularımızı yönelteceğiz size.
Hı hı. Ben de çok ciddi bir insan değilim zaten.
Evet. Canlı izleme fırsatı bulduğunuz en beğendiğiniz futbolculara örnek verebilir misiniz?
Canlı e, Ben Beşiktaş taraftarıyım. E, canlı şekilde e, Sergen Yalçın'ı izledim. E, büyük oyuncuydu. E, gene Beşiktaş'tan Nijeryalı Amokachi'yi inanılmaz iyi buluyordum. İkisini örnek olarak şu anda verebilirim. Emre Belözoğlu'nu çok yetenekli bir oyuncu olarak izledim, canlı olarak. Çok büyük, çok iyi bir oyuncu. Yani dünya klasmanında bir oyuncu bence.
Peki şöyle bir soru yönelteyim. Sizin jenerasyonunuzda e, canlı olmamakla birlikte normal televizyonda da izlediğiniz yabancı futbolcular var mı? Böyle çok bir numaraya koyacağınız.
Tabii, e, İtalya doksanı ben hatırlıyorum. Dünya Kupası İtalya doksanla başlayan e, bir süreç. E, futbolcu olarak değerlendirirsek futbolda e, Ronaldo'nun, Brezilyalı Ronaldo'nun çok iyi bir oyuncu ve masterclass bir oyuncu olduğunu söyle, söyleyebilirim.
Böyle birden beşe kadar bir sıralama yapacak olsanız
Ee, Lionel Messi'yi başa koyarım. Kesinlikle. Ronaldinho'yu iki numaraya koyarım. Ee, Xavi'yi üç numaraya koyarım. Iniesta'yı dört numaraya koyarım. Ee, Brezilyalı Ronaldo'yu da beş numaraya koyarım.
çok iyi. A Milli futbol takımımız güzel bir jenerasyon yakaladı. Yani bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? İlerleyen dönemlerde güzel başarılar gelecek mi? Dünya Kupası yarı final, çeyrek finalimiz var.
A Milli, A Milli futbol takımının e, bu maceraları hep yaşanıyor. Hep görüyoruz bunları. Yani yeni bir nefes, yeni bir soluk, e, yeni bir antrenörle e, seyircinin karşısına yeni bir heyecanla çıkmaya çalışan bir konsepte sahip bir e, yapısı var. E, gözden kaçırılan şeyler şunlar. E, altyapılarda e, Türkiye ne durumda? U on dokuz erkek milli takımımız, futbol takımımız ne durumda? Halk haberdar mı? U yirmiden haberdar mı? U yirmi birden haberdar mı? Aslında bakarsanız bu çocuklar Türkiye'den yetişiyor. Bir bölümü devşirme oyuncu, bir bölümü e, gurbetçi oyuncu. Ama Türkiye kendi altyapısını e, milyonlarca e, lisanslı futbolcusu olduğu halde kendi altyapısını A milli takım seviyesine ne yazık ki çıkartamıyor. Burada büyük bir sorun olduğunu görüyorum. E, dün U yirminin Norveç maçını izledim. Çok iyi futbolcular gördüm. Ama hangi takımlarda, kimin oyuncusu, nereye gidecekler, milli takıma acaba bir gün gelebilecekler mi? Bununla ilgili bir belirsizlik var. Bir sporcunun kariyerinin başladıktan sonra eğer iyi seyrediyorsa milli takımla taçlanmasının çok normal olduğunu görüyorum ben. Ama Türkiye'de biz bunu ne yazık ki yaşayamıyoruz. Yani e, bu kronik problemin federasyon anlamında düzeltilmesinin ben Türkiye futbolunu ileri taşıyacağını düşünüyorum. Yoksa böyle e, toplama takımlarla e, anlık gelen başarılar e, ne bizi yansıtıyor ne de bizi başarıya götürür, e, doğruya götürür diye düşünüyorum.
Branşınızın basketbol olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Ee, basketbol, e, N B A'de de sevdiğiniz oyuncular var mı? Bunları
N B A'de e, Türkiye bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana N B A maçlarını yayınlıyor. Yani Amerikan Basketbol Ligi maçlarını yayınlıyor. O zaman Kanal D yayınlamaya başlamıştı. Final e, N B A finallerini yayınlamaya başlamıştı, öyle diyeyim. E, yani normal playoff'ta ve sezon içerisindeki müsabakaları yayınlamıyordu. Hafta sonları ikişer tane maç genellikle izleme şansımız oluyordu. E, doksan altı sezonundan bu yana N B A'yi yakından takip ediyorum ben. Ee, tabii ki benim kendi jenerasyonumun bir numaralı ve basketbol tarihinin bir numaralı oyuncusu Michael Jordan'ı anmaktan e, vazgeçemem. Olmaz zaten. God diyorlar ona, biliyorsunuz. E, God her zaman bir numarada olmaya devam edecek. E, ikinci numaraya eğer gene bir beş sayacaksak tabii ki Kobe Bryant'ı koyarım. Kobe Bryant'ın e, liseden çaylak sezona, üniversite okumadan direkt N B A'ye geçişiyle birlikte Kobe Bryant'ın ölümüne kadarki bütün süreçleri takip etmiş birisiyim. Oyun karakterini ve stilini de çok iyi biliyorum. Ee, büyük bir oyuncuydu. Ee, ruhu şad olsun. Ee, Shaquille O'Neal'ı çok beğenirim. Büyük devi. Çok iyi de bir e, dışarıda bir vizyonu olan bir insandı. Çok neşeli, çok eğlenceli bir insandı. Sporun yanında aynı zamanda. Ee, yeni, yeni jenerasyonlarda e, çok böyle sıkı takip ettiğim sporcular işin açıkçası fazla yok. Ee, biraz reklam, biraz spor e, ürünlerinin gelirleri, marka değerleri vesaire derken spor da kendi bağlamından kopartılmış durumda. Bazı spor firmalarının e, yükseltmeye çalıştığı ve e, fazla anlam yüklediği e, oyuncuların çok çabuk kaybolduğunu gözlemleyebiliyoruz. N B A birazcık tiyatro sahnesine dönüştü işin açıkçası. Tutunamayanların Avrupa'ya dağıldığı, Çin'e dağıldığı ve geride dönemediği bir sahne. Sürekli bir oyuncu öğüten bir yapıya dönüştü, me- mekanizmaya dönüştü N B A. Ee, iyilerin etrafına takım kurarak N B A'de şampiyon olmak neredeyse imkansız. Bunu yıllar içerisinde hep gözlemledik. İki tane ya da üç tane amiral oyuncun olsa bile takımın kendi konsepti buna uymuyorsa başarı gelmiyor. Takım oyunlarında bu böyledir her zaman. Ee, bütün takımın dinamiği yakalaması, malzemecisine kadar, e, aşçısına kadar dinamiği yakalaması ve bütün sezonu geçirmesi gerekiyor başarı için. N B A'de bu standartlarda bir takım ne yazık ki yok artık. Stephen Curry'yi çok beğenirim. Ee, oyun tarzından ziyade e, oyuna getirdiği değişiklik benim için önemli. Onu da e, sayabilirim. E, sevdiğim sporcular, basketbolcular arasında.
Hocam Alperen Şengün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Alperen'i yakından takip ediyorum. Alperen'in oyun dinamiğinin e, Türkiye'den koptuktan sonraki süreçte çok geliştiğini görüyorum. N B A e, tıpkı bizim e, Euroleague, FIBA gibi, yani Avrupa Basketbol Federasyonu'nun içerisinde oynanan basketbolla Amerika'da oynanan basketbol arasında çok büyük farklılıklar var.
Çünkü bizde çok standart oyunlar oynanırken, mevkiler belliyken Amerika'da böyle bir şey söz konusu değil. Dikkat ediyorsanız Alperen Şengün yeri geldiğinde bir numara oyun kurucu, yeri geldiğinde power forward, uzun forward iki numara, yeri geldiğinde sırtı dönük üç numara, yeri geldiğinde beş numara oyunu oynayabiliyor. Çünkü bunların hepsi ona öğretiliyor. Türkiye'de kalmış olsaydı Alperen Şengün'ü oyun kurucu gibi gelip de üçlük atarken göremezdiniz. Çünkü ne oyun formatı ne de onu yetiştiren antrenörler buna izin vermezdi. Şengün'ün ilerlemesini iyi görüyorum, takımını kötü görüyorum. Ee, iyi bir transfer yapıp da daha kendisini rahat ifade edebileceği bir kulübe giderse bu genç yaşında N B A'ye e, iz bırakacak oyunculardan birisi olacağını düşünüyorum. Tabii ki sakatlık yaşamazsa.
Hocam spor dışında hobileriniz var mı?
Spor dışında hobilerim var. Koleksiyon yapmayı çok seven birisiyim ben. Çocukluğumdan beri öyleydi. Pul koleksiyonu, şişe koleksiyonu, kıyafet koleksiyonu, retro şeyleri toplamayı çok severim. Dergi koleksiyonu, eski eşya, e, kitap koleksiyonu, kaset koleksiyonu. Spor odamda var zaten biliyorsunuz kaset çalarım, kasetlerim. Hala kaset dinlemeyi de çok seviyorum. E, kartpostal çok toplardım eskiden, artık kalmadı öyle şeyler. E, kendime e, anlamlı gelen her objeyi toplarım. E, gençken, üniversitedeyken resim sanatına da çok bulaşmıştım. E, çalışmalarım da olmuştu. E, sonradan devam etmedim ama iyi bir sıkı müzik dinleyicisiyimdir. E, bunun dışında iyi bir kitap okuyucusuyumdur. E, bunları söyleyebilirim.
Hocam katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir röportaj oldu, eğlenceli oldu.
Teşekkür ediyorum.
Tekrardan sağ olun hocam.
Sizler sağ olun.